Günlerden Salı, yirmi altı Mart Salı günü bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay Terazi burcunda ilerlerken biliyorsunuz dün önemli bir tutulmayı geride bıraktık ama etkileri devam ediyor. Ay Terazi burcunun son orta derecelerindeyken bize Zeus'la kavuşum yaşayacak. Bu da bize ve birçok sembolle birleştirdiğimizde bize şunları söylemektedir. Bir, bir bazı durumlar karşısında yükselmek. E, bu ilişkilerle ilgili yükselişe geçmek anlamına da gelebilir. Flört enerjisinde aktifleşmek anlamına gelebilir. Cesarette, cesaretlenmek anlamına da gelmektedir. Yine buradaki bazı sembollerle şunu söylüyor. Aklım almıyor, niye böyle oluyor? Aslında şöyleydi ama niye böyle oluyor? Aslında bu şekilde olabilirdi ama niye bunu yaşıyorum? Veya niye bunu yaşıyoruz? Veya niye bunu yaşatıyoruz birbirimize dediğiniz bir şeyler olacak. Bu hukuksal konularda da olabilir, ilişkilerinizde de olabilir. Estetik gibi konularda da söz konusu olabilir. Biraz ucu e, para kaynakları ve ortaklıklarla ilgili konuyu da göstermektedir. Şimdi <clears throat> e, karşıdan bir Şiron'la sert açıya giriyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Şiron'un varlığı bazı zorlu, sorunlu, sıkıntılı e, ve çözülmesi gereken yaralı bir alanı göstermektedir. Açı sert olduğu için sanki bunu şöyle yaşayacaksın. Bir konu var, çözülmesi gerekiyor. Ben bunu nasıl yapacağım dediğim bir şey olabilir. Açı sert olduğu için bu duruma maruz kalacaksın ve bunu yapmaya çalışacaksın. Bu <clears throat> bir <clears throat> çok özür diliyorum. <clears throat> Bu bir bir konu karşısında tadilat, tamirat anlamına geliyor olduğu için bu bir kıyafetin terziye götürmek de olabilir. Bu bir aracını sanayiye götürmek de olabilir. Bu bir eğitimdeki eksikliğinin karşı işte bir öğretmen takviye almak olabilir. İlişkindeki bir şeyleri çözüme kavuşturmak durumunda kalmak olabilir. Artık bu durum sert bir açıda olduğu için bunun yapılmasının vakti geldiğini, bir sıkışmışlık yaşadığını ve aklım almıyor, niye böyle oluyor, bunun olması gerekiyor dediğini ve Zeus'la da birlikte bu konuda cesaretlenerek harekete geçmek anlamına gelmektedir. Bu süreçte Plüton'dan bir açımız var. Biraz uzak mesafe ama yine de açıya giriyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Eyleme geçtiğin bir şeyde, eyleme geçtiğin konularda e, gücünü göstermek anlamına gelmektedir. Ama Plüton'la ilgili olduğu için bunu e, eyleme geçerken belki e, işte biraz daha sert davranmaya sebep olabilir. O yüzden de bu konu birazcık tedirgin edici olabilir. Yani burada e, usulüne uygun doğru hamleleri seçebilirsen kazanırsın. Çünkü Plüton kuvvet verecek. Açı da güzel olduğu için sana destek verecek. Ay terazi enerjisinde de diplomatik olman gerekecek. Böyle tatlı, minnoş diplomatik hareketler veya düşüncelerde olman gerekecek. Bu seni e, başarıya bağlıyor olacak. Yine bu süreçte E, Kronos'tan sert açımız var. Bu şu anlama gelmektedir. Resmi makamlarla alakalı, prosedürlerle alakalı, işte bir konuyu resmileştirmekle alakalı, bir konuyu daha profesyonel ve daha kurumsal yapabilme adına biraz böyle açının sertliği zorlanmaları göstermektedir. Zor koşullarda olabileceğini göstermektedir. Ama ne olursa olsun bunları başaracağını gösteren semboller daha yoğun. Şimdi e, bir şeyleri pişirmek, dağıtmakla ilgili sembolümüz bugün ve yarın e, hareketli olacak. Dolayısıyla tavsiyem bugün, yarın bir şeyleri e, pişirmek, dağıtmak, özellikle evinde, ofisinde bir şeyi yakmak, e, ateşte bir, bir, bir şey pişirmek, bir gıda pişirmek veya bir tütsü yakmak, bir ateş yakmak inanılmaz ruha, bedene, sağlığa ve hayır işlemek adına çok iyi olacak ve bunun karşılığında da çok daha fazlasını alacaksın. Unutma, aslında bu dün de, dün de aktif olmuştur. E, dün, bugün, yarın, yani pazartesi, salı, çarşamba. Sanki ben bunu anlattım mı? <laughs> Hatırlamıyorum. E, bu üç günlük süreçte birilerine yaptığın yardımın aynı konu, aynı konuda sana iki katını, üç katını ödül olarak geleceğini bilmeni istiyorum. Gerçekten de bugün, yarın bir şeyleri yap bakalım. Birine maddi yardım mı yapıyorsun, fazlasıyla gelecek. Birine güzel bir söz mü söylüyorsun, fazlasıyla gelecek. Birine işte eğitimle ilgili ya da bilgini paylaşmakla ilgili bir şey mi sunuyorsun, fazlasıyla sana iyi gelecek. Yani bu, bu, bu semboller aktif olduğunda lütfen kaybetmemeni tavsiye ediyorum. E, bu arada e, dün atölyemiz vardı, Dolunay atölyemiz ve Dolunay atölyeme göstermiş olduğunuz o güzel ilginiz için, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir sonraki atölyemizde Nisan'ın sanıyorum yirmi dördünde olacak. Ee, öyle hatırlıyorum. Yine ilerleyen zamanlarda konuşuruz bunu. Ee, hemen bir bakalım neler varmış burada. Mesela Merkür'ün sert açısına girdik. Merkür'ün sert açısında fikirlerin, konuşmaların, iletişimlerin biraz böyle e, iletişimin sert hali ne olur? Tartışmak olur değil mi? Konuşmanın sert hali kaba kuvvet ya da kaba konuşmalar olabilir. Yani bugün ve yarın tartışma veya birileriyle, birileriyle uzlaşmak istiyorsan çok uygun bir zaman olmadığını bilmeni istiyorum. Şimdi şunu da söyleyebilirsiniz. Ya Hayri Hocam, Merkür Retrosu geliyor, retrodan önce barışmamız lazım diyor olabilirsiniz. Sizi, e, sizi inanın ki çok iyi anlıyorum. E, ben de sonuçta bir insanım. E, ama e, bir şeyleri hızlıca çözmek, e, yani daha düzgün bir aşamada çözülmesinden Yani hani böyle anlatabildim mi? O kadar yorum yapıyorum, cümleler kuruyorum, bunu kuramadım. <laughs> Nasıl içten söylemeye çalışıyorsam. Şimdi şöyle, e, belki evet hassas olduğunuz bir konu var ve bir çözülmesini de istiyorsunuz ama doğru zamandan geçmiyorsunuz. Evet, daha öncesinde çözmeye çalıştınız, biraz biraz geldiniz, biraz biraz e, bu konuyu çözdünüz derseniz okey, hani e, bir şeyler için çözebilirsiniz. Ama hani daha önce hiç adım atmadınız ya da daha önce hiç o projede olmadınız, zorlanıyorsunuz. Hani bir anda başlamak kolay olmayabilir. Çünkü hele ki işin içinde başkalarının söz konusu olduğu bir hikaye, bir proje, bir iş, bir ilişki ise, bir davaysa bugünlerde böyle bir uzlaşmak zor olacak. İsterseniz bir deneyin bugün. Bir konuda bir uzlaşmaya çalışın. Karşı tarafın gergin konuşmaları, sizi yanlış anlaması söz konusu olacak. Çünkü sert açı var Merkür'den, Eros'tan, Eris'ten ve hem tartışmaya yol açacak hem birbirinizi anlayamayacaksınız. Sen diplomatik olacağım diye uğraşırken bir an bir, bir tarafta da Şiron var orada, yaralı bir konu. Belli ki bugünlerdeki konu sıfırdan bir konuda değil, yani ortada her şey. Yani geçmişteki bir konuyu çözmek istiyorsun. Yahu anladı mı seni? Sen onu anladın mı? Aktarabildin mi? Hani bu konuda profesyonelim dersen ya da mantıklı ilerleyebilirim diyorsan hay hay şekerim. Hadi haritayı bir çevireyim bir de buradan. <laughs> Bir de buradan gömeyim. <laughs> Bir de buradan dövelim. Şimdi bakayım bakayım sizin için nasıl bir bilgi verebilirim. Mesela yüz bölgesini gösteren bir sembol var. Yüzünle ilgili, cildinle ilgili, güzelliğinle, yakışıklılığınla, fiziksel görüntünle ilgili bir şeyleri e, tadilattan geçirmek, bir şeyleri onarmak, bir şeyleri güzelleştirmekle ilgili bir durum söz konusu olacak. E, bunun dışında e, çocuklarla ilgili bir konu sebebiyle zorlanılan bir durumu da göstermektedir. Ama ben bugünü çok güzel geçireceğini düşünüyorum. Bu videoyu lütfen tekrar başa sar. Ne olmasını ve ne olmaması gerektiği konusunda net bir şekilde bilgi sundum. Tekrar e, dinleyerek önlem alabilirsin. Bir beğenini almak isterim ve henüz kanalımıza abone olmamış dostlarımız için abone ol butonu tıklayarak da bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.